Distopyaların en ilgi çeken konularından biri dünya yaşanmaz hale gelirse insanlığın ne yapacağı. Hatta bu konuda efsaneler arasına girmiş yapımlar da var. Şimdi izleyeceğiniz Uçan Otel'de o efsanelerden biri. Zira dev uçak 5000 yolcusuyla yere inmeden uçuş yapabilmeyi vaat ediyor. Tabii hayaller gerçek olursa.
Above the clouds.
Nükleer füzyon sayesinde 5000 yolcusuyla yıllarca havada kalacak.
This
Hem de bir kez bile iniş yapmak zorunda kalmadan.
introducing SkyCruise, its sleek design combines the features of a commercial.
Duyduklarınız bir distopya senaryosunu andırıyor olabilir. Çünkü tasarımcı Hişam Al-Gaili imkansızın peşinde.
SkyCruise features a big hall.
Sky Cruise fütüristik uçaklardan sonuncusu, 20 motorlu ve bir otel olarak hizmet vermesi planlanıyor.
Introducing SkyCruise, a nuclear-powered hotel suspended. Elevator connects the panoramic hall to the main entertainment. Easily shuttle between the two locations.
Planlanıyor diyoruz çünkü şimdilik sadece tasarım aşamasında. Uçağın içi ise uçan dev bir gemiden farksız.
It features shopping malls, sports centers, while offering the of your surroundings.
Odalar, restoranlar ve 360 derece manzaralı terasıyla her detayı göz kamaştırıyor.
Here, you get to enjoy the most breathtaking. The main entertainment deck is perfect. The main entertainment deck are connected via two external elevators that come
Manzaranın tadını çıkarmak için terasa çıkmak zorunda da değilsiniz. Dev uçakta 3 ayrı noktada mini balkonlar da olacak.
Here, guests can enjoy a wide range of SkyCruise's carbon footprint.
Yıllarca havada kalabilme imkanını, yani sonu gelmez enerjiyi nükleer füzyon sağlayacak.
Its 20 electric engines are powered solely by clean nuclear energy.
Yakıt yerine uçakta bir nükleer reaktör olduğunu düşünebilirsiniz.
A small nuclear reactor uses highly controlled. Its sleek design combines the features of a commercial plane,
Tabii uçuş süresi hayal sınırlarını zorlayınca tasarıma bir alışveriş merkezi, tiyatrolar, yüzme havuzları ve spor salonları bile dahil edilmiş.
theaters, swimming pools, business meetings. You want to declare your love above the clouds?
Benzersiz bir hikayeyle evlenmek isteyenler için elbette düğün organizasyonları da düzenleniyor uçan otelde.
SkyCruise's wedding halls give you and your partner, along with your guests, a unique, memorable worry about air turbulence.
Gelelim uçak korkusu olanlara. Ya uçak türbülansa girerse sorusunu tasarımcılar yanıtlıyor.
Its navigation systems feature a state-of-the-art It creates anti-vibrations that work like noise-canceling technology, allowing the SkyCruise to glide over the vibration in case of any medical emergencies.
Yapay zeka ile koordine çalışan GPS sarsıntıyı en aza indirmeye odaklanacak.
The hotel features a facility equipped with the latest medical technology.
Sağlık sorunu yaşayanlar için uçakta geliştirilmiş bir MR cihazı bile var.
Pain, supplies, and guests are delivered using electric commercial airliners and private jets, which take off from different airports around the world.
İyi de bu uçak inmiyorsa ayrılmak isteyenler ne yapacak sorusunun yanıtı da distopik. Çünkü uçan otelde pek de minik olmayan bir jet bile var.